Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve iyi yeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz size kanalıma abone olup ve bul, bul yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevranı su demet özlemin harika yeni fotolarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.